Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dün ağacımızdan erikleri topladık. Bugün eriklerimi kaynatıp kışlık hazırlık yapacağım. Erik kompostosu yapacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizlerin de işinize yarar. Böyle bahçenizde erikleriniz varsa, erik ağacınız, siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi önce ben eriklerimi bir suyla yıkadım. Yapraklarını, bütün çöplerini ayıkladım. Şimdi bu benim ikinci suyum. Bununla da çürüklerini ayıklayacağım. Tekrar tekrar kontrol edeceğim. Tekrar bir suyla, durulama suyuyla da yıkayıp kazana koyup ateşe koyacağım. Ocağımı da yaktım. Hemen bunları, hoşuma gitmeyenleri ayırıyorum. Hemen ayırıp ocağa geçeceğim. Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi ateşimi, ocağımı yaktım. Ee, eriklerimi su temiz berrak olana kadar mis gibi yıkadım. Tencereme koydum. Şimdi ateşim de kaynayacak. Şöyle göstereyim. Kaldırayım kapağını. Gördüğünüz gibi. Şimdi ölçü isteyenler için söylüyorum. Ölçüye gerek yok. Eriğiniz ne kadarsa eriğinizin üçte birinde su koyarsanız yeterli olacaktır. Sadece dibi tutmasın diye kaynadıktan sonra soğutacağım. E, süzgüyle süzeceğim ben bunu. Tekrar kaynatacağım. Kavanozlara kaynar şekilde koyup kapağını ters çevirip kaldıracağım. Şimdi ben bunu size bitene kadar göstereceğim sevgili izleyenler. Dediğim gibi ne kadar su giriyor diye ölçüye gerek yok ya da erik kilosu ne kadar diye sormanıza gerek yok. Ne kadar eriğiniz varsa eriğin üçte biri kadar su koyabilirsiniz. Eğer suyu çok koyarsanız eriğiniz çok sulu olur kompostunuz. O yüzden çok su koymazsanız daha güzel olur. Evet arkadaşlar, kaynana kadar bekleyeceğim. Eriklerim kaynamaya başladı. Şimdi size suyunu göstereceğim. Bakın iyice sulandı. Şöyle iyice biraz daha kaynadıktan sonra, yani erikler süzülmeye, süzülme kıvamına geldikten sonra indireceğim. Süzeceğim. Biraz daha beklemem gerekiyor. İyice kaynattım. Yani rahat süzebileceğim kıvama geldi. Çok sıcak, o kaynar olduğu için bir leğene boşalttım. Şimdi yavaş yavaş kevgirle süzeceğim. Çünkü çok kaynar. Soğuduktan sonra da elimle süzeceğim. Hepsi bitene kadar süzüp tekrar tencereme boşaltacağım ve tekrar kaynatacağım. Hemen şimdi hepsini süzüp dönüyorum.
Hepsini süzdüm. Dediğim gibi tekrar kaynatacağım. Tencereme aldım. Size kıvamını göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir kıvamı ve rengi var. Çok kaynamasına gerek yok. Birkaç kere fokurdadığı zaman kavanozlarıma dolduracağım. Üzgünüm, bunu yaparken sizlere gösteremeyeceğim. Çünkü yanımda kamera tutacak kimse olmadığı için yalnız yapmam gerekiyor. Hemen kavanozlarıma doldurup dönüyorum sevgili izleyenler. Evet, erik kompostosunda sonuna geldim. Artık bitti. Gördüğünüz gibi şişelerimi doldurdum, ters çevirdim. Ters çevirmemin nedeni hava alıp bozulmasın diye, soğuduğu zaman tekrar düz çevirip kilerime ondan sonra kaldıracağım. Soğumasını bekleyeceğim. Şimdi sevgili izleyenler, siz bunu nasıl tüketebilirsiniz onu sizlere söylemek istiyorum. İstediğiniz zaman şişenizi açıp bir kaba boşaltın. Boşalttığınız kavanozu tekrar su doldurup içine dökün. Çünkü bu koyu olduğu için seyrelmesi gerekiyor. Damak tadınıza göre şeker koyup karıştırın ve afiyetle tüketin. İnşallah çok memnun kalacaksınız. Bunu ilk yapanlar inanıyorum ki her yıl tekrar yapmak isteyecekler. İşte bu kadar kolaydı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarımda inşallah görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.